Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle biliyorsunuz orijinal, bak göstereyim şurada, orijinal Dubai çikolatası deniyoruz arkadaşlar.
Orijinal Dubai çikolatası.
Biliyorsunuz ki öbürkülerini de ben denemiştim.
Arkadaşlar genelde bu çikolata
550 lira.
550 lira ama biz A101'den aldık 180 lira.
Çok ağır. 180. Sen bir tutsana, ağır değil mi? Arkadaşlar dur göstereyim mi?
Ağır arkadaşlar bu arada.
Arka şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar açalım mı?
Ben kıracağım arkadaşlar. Söz vermişti.
Dur ama dur dur. Git. Dur 2 dakika arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar açtık şu anda, gördüğünüz gibi paketini açtık arkadaşlar. Şu paketini göstereyim size arkadaşlar, inanamıyorum çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar dur ben açayım.
Ben açayım.
Gösterişini ben yapayım lütfen.
Ben hiç yapmıyorum.
Arkadaşlar ben inanamıyorum bu arada bunu aldığımıza. Sen inanabiliyor musun?
Ben de. Çok güzel arkadaşlar.
Ben hiç düşünmezdim biliyor musun? Dur şunu açayım ben arkadaşlar.
Hemen açayım.
Çok pahalı lan bu.
Açmaya bile kıyamıyorum.
Evet, kıyamıyorum.
Oha! Arkadaşlar üstünde soslar var.
Arkadaş.
Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bu niye böyle sulu? Ay bu arada dur 2 dakika göstereyim.
Ben kıracağım.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar çok güzel.
Tamam kır. Salak.
Ben kıracağım.
Yanlış kırma. Gel arkadaşların önünde kır. Arkadaşlarımızın önünde kırar mısın lütfen söyleyeceğim. Oo.
Arkadaşlar
Oo. Arkadaşlar ben inanamıyorum.
çok güzel.
Şuna bakar.
Ben arkadaşlar şimdi ben tadım testine geçiyorum.
Ben sevmedim.
Bu daha iyi. Yemin ederim arkadaşlar bu daha iyi.
Ben şu kadarını yerim. Bunu da ailemize dağıtalım. Değil mi? Altındakini. İçinde böleyim ben. Oo arkadaşlar şuna bakar mısınız? Elim battı. Sevmedim ama güzel insan.
Arkadaşlar çok güzel ama çok yoğun çikolatası.
Evet yani bir kişi doyar bundan. Hı. Elime aktı bu arada. İnanamıyorum.
Öyle güzel kanka.
Ama çok yoğun böyle içecek içersin üstüne, anladın mı? Değil mi?
Öyle daha güzel olur.
Hı. Altını yeme. Midemiz bulanabilir bu arada arkadaşlar. Hı, gitme. Şimdi değil. Şimdi değil, birlikte gideceğiz. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Çok akışkan.
Ya ben bunu yiyemeyeceğim, vereceğim.
Bye bye.